Evet, geçtiğimiz günlerde programımıza konuk olan Dr. Tanju Sürmeli kaliteli uyku için bir yöntem önermişti bize. Biofeedback. Merak ettik, gittik, öğrendik. Şimdi sizinle paylaşmak istiyoruz. Buyurun.
Biofeedback yöntemini uygulamadan önce beyindeki elektrik akımını kaydediyoruz dijital bir aletle. Bu bonenin içinde bir takım elektrotlar, sensörler var. Bunlarla beyinle ilgili bilgi alacağız. Şunu böyle yerleştirelim. Evet. Rahat. Arkanıza yaslanın, gözünüzü kapatın. Relaxo, gevşeyin. Kendi elektrik akımını kişinin bilgisayar ekranına yansıtıyoruz. FDA tarafından onaylı bir veri tabanında kendi yaş grubuyla karşılaştıracağız buradaki elektriksel akımları ve düzenli ya da düzensiz olan bölgeleri kendi yaşına göre belirleyeceğiz. Biraz önce kayıtlamasını yaptığımız beyin dalgalarını New York Üniversitesi hazırladığı bir veri tabanında inceliyorum. Burada belirli bölgeleri seçiyorum. Şurada görüldüğü gibi. Bu bölgeleri seçtikten sonra kendi yaş grubuyla karşılaştıracağım ki veri tabanı bana kendi yaş grubuna göre elektrik akımının dağılımının nasıl olduğunu gösterecek. Şurada gördüğümüz gibi karşılaştır dediğim zaman kendi yaş grubuyla karşılaştırıyor şu an. Matematiksel bir takım hesaplar yaparak ve bana o kişinin elektrik akımını böyle bir haritalama sistemiyle veriyor. Siyah normal olan yerler, elektrik akımı düzensiz olan yerler, daha çok sarı ve beyaza doğru giden yerler. Burada yavaş dalgalarda beynin ön kısmında ve orta kısmında bir artış olduğunu görüyoruz. Normalden daha fazla. İşte biz bu bölgelerde elektrik akımını dengelemeyi öğretiyoruz biofeedback yöntemiyle. Zaten biz orta hatta şurada, şuralarda sensörlerimizi yerleştirmiştik. Yerleştirmemiz gerekiyor. Bu sensörleri yerleştirdiğimiz zaman o bölgedeki elektrik akımını dengeli hale getirmek uyku ile ilgili sorunlarını çözecek. Anlık hafıza ile ilgili sorunlarını da bu bölgede, dikkatle ilgili sorunlarını da yine bu bölgedeki elektrik akımını düzenleyerek yapmamız gerekliliği ortaya çıkıyor. Ayrıca bu kişide Yapılan analiz sonunda daha önce kafasına aldığı darbelerin elektrik akımını bozduğunu görüyoruz. Bu veri tabanı kafa darbelilerle karşılaştırdığımızda onlara birebir uyduğunu görüyoruz. Demek ki daha önce alınan darbeler elektrik akımını bozmuş, ileriki yıllarda uyku problemleri ortaya çıkarmış. Bunları Beyni İyileştirme Gücü adlı kitapta anlattım örnekleriyle nasıl elektrik akımı düzenlediğimizde kişilerde nasıl olumlu yönde değişiklikler olduğundan bahsettim. Çeşitli hastalık grupları ile ilgili. Buradaki elektriksel akımları bu sensörlerle biofeedback aleti vasıtasıyla bilgisayar ekranına yansıtıyoruz. Elektrik akımını bilinçaltımızla yürüttüğümüz için onu kontrol etmesini öğretebilmemizde bilgisayar işe yarıyor. Çünkü bilgisayara yansıttığımızda kendi beyin dalgasını görünür hale getiriyoruz. Ve burada bir oyun eğer istenilen beyin dalgasını değiştirmeye başladığında oyun aktif hale gelmeye başlıyor ekranda görüldüğü gibi. Ve aktif hale geldiğinde de beyin buradaki bu bölgedeki elektrik akımını değiştirdiğine dair bir müzik tonu veriliyor ödül olarak beyine ki beyin onu devamlı değiştirmeye yönelsin. Aynı zamanda yukarıda gördüğümüz işte 165, 166, 167 gibi rakamların olduğu bölgede görsel ödül olarak kullanılıyor. Bu PlayStation'larda işte iki kişi oynarken ya da tek kişi oynarken puanlar alınıyor. Onun gibi bir şey. Böylece beyin hem görsel olarak hem de işitsel olarak ödüllendiriliyor. Yeterli beyin dalgasını değiştirmeyi öğrendiği zaman. Bu beyindeki elektriksel akımı değiştirme yöntemi, biofeedback yöntemi ama buna EEG biofeedback yöntemi diyoruz. Yani neurofeedback, nöroterapi diyoruz. Bu elektriksel akımları değiştirmeyi öğretebiliyoruz bu sensörler sayesinde. Ve birkaç gün içinde mesela uykusunun düzeldiğini söyleyebiliyor. Ya da baş ağrısı varsa baş ağrısı da azalma olduğunu söylüyor şahıslar. Ve aynı bölgeyi performans arttırmak, sağlıklı kişilerde performans arttırmak için de kullanıyoruz. Şuradaki beyin elektrik akımı, bu da elektriksel akımlarda değişkenlikleri rakamlar olarak görebiliyoruz. Yavaştan hızlıya doğru beyin dalgaları. Dikkatini verdiği zaman buradaki oyunu beyin kendisi harekete geçiriyor. Ve harekete geçirdikten sonra da ödüllendiriliyor bir müzik tonuyla ve şuradaki rakamlarla görsel olarak. Elektrik akımı o bölgeden çıkan.
Biofeedback yönteminde parmaklara takılan sensörlerle burada görüldüğü gibi burada kalp atışını ve buradaki gördüğümüz göğüse takılan sensörlerle ve karnına takılan nefes alışını kişinin bilgisayar ekranına yansıtabiliyoruz. Ve orada rakamlarla bir dakikada ne kadar hızlı nefes aldığını, kalp atışının ne olduğunu görebiliyoruz. Mesela şu an şu alttaki görülen pembemsi olan kalp atışı, nefes alışı da bu şu anki şu nefes alışı. Dakikada 19 kere nefes alıyor, çok hızlı nefes alıyor. Ve kalp atışı da 74, dakikada 74 kere kalbi atıyor. Şimdi bunu yavaşlatmamız lazım. Eğer bunu yavaşlatıp vücudu sakinleştirebilirsek o zaman sorunları eğer uykuyla ilgiliyse o zaman daha kolay uykuya dalmada yardımcı olmuş olacağız. Şimdi burada iki tane önemli şey var. Bir kalp atışıyla nefes alışının senkronize olması lazım. İlk başladığında senkronize değildi. Şimdi öğrenmeye çalışıyor. Senkronize demek bu iki tane parabolün iç içe gelmesi demek. Bakın çoğu yerde iç içe gelmiyor. Ama bunu öğretebiliriz. Verin nefesinizi. Alın, tutun, verin, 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 verin. Alın, tutun, verin, ver, ver, al, tut. Bunu bir yavaşlatalım. Çok hızlı bu. Hemen 9'a düştü 19'dan. Burada şimdi kişinin nefes alışını takip ediyoruz. Üstteki pembe olan üst kısımdan nefes alışı, alttaki de karından alınan nefesi gösteriyor. Doğduğumuzda karından nefes alırken sonradan bunu bozuyoruz. Daha çok üst kısmımızdan nefes almaya başlıyoruz. Ama burada daha çok karından nefes aldığını görebiliyoruz. Yavaşça elinizi karnınıza koyunuz bir tanesine. Alıp verdiğinizde hissedin elinizin dışarı inip geldiğini. Evet, bakın onu yaptığı zaman daha fazla karın solunumuyla yaptığını görebiliyoruz. Burada parmağa takılan sensörlerle streste vücudumuzun ilk cevap verdiği yer derinin strese verdiği cevabı ölçümlüyoruz ve onu kontrol etmesini öğreteceğiz. Burada gördüğümüz bar 2.50'lerle falan açılıyor. Demek ki stres seviyesi yüksekti. Onu düşürmesi lazım. Onu öğrenecek.
Gözünüzü kapatın şimdi. Kendinizi iyi bir yerde hayal edin. Harika bir yerdesiniz. Bakın hemen vücut gevşemeye ve strese karşı cevabı daha iyi olmaya başlıyor. Bunu kalıcı olarak öğretirsek günlük hayattaki strese karşı da hep aynı ayarda kalmayı öğrenecek vücut ve beyin. Serçe parmağı taktığımız sensör de vücut ısısını bilgisayar ekrana yansıtıyor biofeedback aletinden. Vücut ısısı 34.76 arttırmasını öğreteceğiz ki vücut ısısını ne kadar arttırırsa o kadar rahat relax olacak, gevşeyecek ve uykuya dalmasında iyi, strese karşı cevap da iyi, dikkatini verirken daha iyi. Oraya yönlendirdiğimiz zaman onu arttırmayı öğrenebilir beyin. Vücut ısısını arttırmasını istiyoruz. Vücut ısısını arttırırsa daha iyi, vücut ısındığı zaman relax olacak ve uykuya dalmakta daha kolay olacak. Vücut hazırlıklı olmuş olacak. Bir de strese karşı da daha toleranslı olmuş olacak.